Esselamu Aleyküm. Hayırlı akşamlar değerli dostlar. Bir cuma akşamında daha birlikteyiz. İsra suresinin tefsirine devam ediyoruz inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Evet, geçen hafta İsra Suresi doksan altıncı ayete kadar gelmiştik. Şimdi doksan altı ve yüzüncü ayetler arasında inşallah Allah ne kadar nasip ederse bunu konuşmaya çalışacağız. Geçen haftayı bir hatırlayalım, son bir iki ayeti. Rabbimiz e, müşriklerin ağzından elçi olarak gönderilecek şahsın insan mı olduğu sorusuyla muhatap ediyordu bizi. Rabbimiz de buna karşılık eğer yeryüzünde yaşayanların insanlar değil de melekler olduğunu, melekler olmuş olsaydı gönderilen elçinin de Resulün de melekler arasından olacağını ifade ediyordu. doksan altıncı ayetten başlayalım inşallah. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, benimle sizin aranızda şahit olarak Allah yeter. O kullarından haberdardır. Allah kimi doğru yola iletirse işte doğru yolda olan odur. Kimi şaşırtırsa artık Allah'tan başka ona hami ve yardımcı bulamazsın. Kıyamet günü onları kör, sağır ve dilsiz olarak yüzü koyun haşrederiz. Varacakları yer cehennemdir. Onun ateşi zayıfladıkça alevlerini artırırız. Bu ayetlerimizi inkar etmeleri ve kemik haline gelip ufalanıp toprak olduktan sonra yeni bir yaratılışla tekrar mı diriltileceğiz demeleri sebebiyle onların cezasıdır. Gökleri ve yeri yaratan Allah'ın onların benzerlerini de yaratmaya ve onlara hiç şüphesiz bir ecel tayin etmeye gücünün yettiğini görmüyorlar mı? Buna rağmen zalimler yine de küfürde direnmektedirler. De ki, Rabbimin rahmet hazinelerine sahip olsaydınız, yine de harcamaktan korkardınız. Gerçekten insan çok cimridir. Azim olan Allah muhakkak ki doğru söylemiştir. Evet, doksan altıncı ayetten tekraren başlayalım. De ki, benimle sizin aranızda şahit olarak Allah yeter. O kullarından haberdardır. Her şeyin bilgisi ondadır. Şimdi diğer önceki ayetleri de hatırlayacak olursak, Allah Resulü ile tebliğine muhatap olan insanlar arasında konuşmalar geçiyor, tartışmalar oluyor. Peygamberimiz tebliğ ediyor. Onlarsa buna itirazlarını sunuyorlar. Ondan mucize istiyorlardı. Geçen haftalardan hatırlayacağımız üzere.
Buna mukabil şahit olarak Allah'ın yeterli olduğunu ifade ediyor Peygamberimiz. Benimle sizin aranızda Allah şahit olarak yeterlidir diyor. Ne için Allah şahit oluyor? Hangi olaylara Rabbimiz şahit oluyor? Peygamberimizin onlara tebliği, vahyi tas tamam ulaştırdığına dair Rabbimizin şahitliğinin yeterli olduğunu, onun dışında kimsenin buna şahit olmasa bile, bütün insanlar inkar etmiş olsa bile onun şahitliğinin yeterli olacağını ifade ediyor ve onun yani Rabbimizin, Allah'ımızın her şeyden haberdar olduğunu, bilgisinin dahilinde hiçbir şey olmadığını bize Resulünün ağzından Allah Celle Celaluhu iletiyor. Evet, doksan yedinci ayete geçecek olursak, Allah kimi doğru yola iletirse işte doğru yolda olan odur. Kimi şaşırtırsa artık Allah'tan başka ona hami ve yardımcı bulamazsın. Evet, buraya baktığımızda sanki böyle bir soruyla bunu açmamız gerekiyor. Yani doğru yolda olma veya sapıtma, sapma hali eylemi nasıl gerçekleşiyor? Allah mı bizim için bunları seçiyor? Yoksa seçimi yapan biz miyiz? Hidayeti veren Allah mı? Doğal olarak baktığımızda suçu ya da yaptığımız işlerin sorumluluğunu başkasına atacağımız zaman başkalarını rahatlıkla suçlayabiliriz. Ama buradaki ifade onu göstermiyor. Yani Allah kimi doğru yola iletirse dediğimizde bu sadece Allah'ın kulları arasından insanları seçmesiyle değil. Bizim isteğimiz, araştırmamız, o yola yönelmemiz, Allah'ın bize göndermiş olduğu delilleri, ayetleri, rasulleri, kitabı anlayıp okumamız ya da bunun üzerine düşünmemiz ve sorgulamamızla ilgili. Eğer bir arayış içerisindeysek, bir çaba sarf ediyorsak, dünyayı kim yarattı, evreni kim yarattı, ben neden buradayım, beni kim buraya gönderdi gibi soruların cevabını arıyorsak, insanların rüşt yaşı geldiğinde böyle sorgulamalar yaparlar. Bu sorgulamalar sonucunda eğer doğruyu arıyorsak gerçekten biz, Allah da bize hidayet edeceğini buyuruyor. Yani yol göstereceğini, hadinin sadece tek kendisinin olduğunu ifade ediyor. Buna mukabil sapıtanlarla ilgili Allah mı tek tek seçiyor o müşrikleri, kafirleri, yoldan çıkmışları? Hayır tabii ki. İnsanlar delilleri, ayetleri, mucizeleri, kitabı, vahyi görüyor, evrene bakıyor. Bunların bir yaratıcı tarafından yaratıldığını kabul ediyor ama Allah'ın yeryüzünde hükümran olduğunu, hakim olduğunu, egemen olduğunu kabul etmiyor ve onu reddediyor. Bu reddediş, inkar sonucunda Allah da onları sapıklıkları içerisinde bırakıyor. Yani biz Ne kadar arayış ve çaba içerisinde olursak Allah da kendisine inanan, iman eden, bu yolda çaba sarf eden, gayret sarf eden insanlarına lütfunu, ihsanını, ikramını verecektir. Ama biz ya da herhangi bir e, insan teki e, bu konuda e, bir arayış içerisinde olmayıp aynı zamanda doğruyu gördükten sonra bile bile inkar ediyorsa Allah da onu sapıklığıyla birlikte, kendi seçimiyle birlikte bırakacaktır dünya hayatında diyebiliriz. Onun için seçimi yapan, bize kaderimizi çizen Allah değil, biz kendimiz seçimlerimizi yapıyoruz. İstersek Rabbimizin dinini kabul ediyoruz ve buna göre yaşıyoruz. İstemezsek de ne yapıyoruz? Reddediyoruz ve tersi istikamette nefsimizin ya da dünya zevklerinin peşinde koşarak hayatımızı sürdürüyoruz. Evet, buradan bu şekilde bir anlam çıkartılabilir, çıkartabiliriz. Ve e, sapan kimseyle ilgili de Rabbimiz ona Allah'ın dışında hiç kimsenin dost, veli, yardımcı ya da yardım eden bir kişi olamayacağını da ifade ediyor. Yani gideceğimiz tek kapı Allah'ın kapısı. Onun kapısından kendi isteğimizle uzaklaştığımızda, yani rastgele e, ya da durup dururken bize hidayet gelmeyecektir. Bizler ne kadar çaba ve gayret sarf edersek, düşünürsek, anlamaya çalışırsak, sorgularsak, bunun neticesinde Rabbimiz de insanlara hidayeti nasip edeceğini bize ifade ediyor. Evet, ayetin devamına baktığımızda bu inkar edenlerin, sapıtmış olanların sonlarıyla ilgili açıklamalar var. Kıyamet günü nasıl olacağını ifade ediyor Rabbimiz onların durumunun. Kıyamet günü onları kör, sağır ve dilsiz olarak yüzü koyun haşrederiz buyuruyor Rabbimiz. Yani düşünün, kendimizi düşünelim. Bizim kör olduğumuzu, hiçbir nesneyi göremediğimizi, hiçbir sesi duyamadığımızı, dilimizin hiçbir şekilde herhangi bir cümleyi telaffuz edemediğini düşünelim. Hayat çok zor olurdu herhalde. Amaları, körleri düşündüğümüzde ellerinde bir değnekle gitmek istedikleri yere başkasının yardımıyla ya da bildikleri yere kendileri gidebiliyorlar. Yani gözlerimizin olmadığını bir on on beş dakika kapatarak e, ne yapabiliriz? Müşahede edebiliriz. Yani bilmediğimiz bir ortamda yolumuzu bile bulamayız. İşitmediğimizde bize gelen tehlikeleri duyamayız. Dilimiz eğer çalışmıyorsa, dilsiz isek o zaman da ne olacaktır? İsteklerimizi diğer insanlara iletmekte zorlanacağız. Evet, bu kafirleri, müşrikleri, sapkınları, yoldan sapmışları, inkar edenleri Rabbimiz kıyamet günü kör, sağır ve dilsiz olarak haşredeceğini ifade ediyor. Ve bunları yüzü koyun cehenneme atılacağını da ifade ediyor bize. Şimdi bu dilsiz olmak, sağır olmak, görmemek acaba gerçekten bu şekilde mi algılanması gerekir? Bir iki yorum var bununla ilgili. Zemahşeri'nin Keşşafında bununla ilgili haşredildikten sonra, hesaba çekildikten sonra insanların, yani kafirlerin, cehenneme atılacak insanların kör olacağını, sağır olacağını ve dilsiz olacağını ve cehenneme sevk edileceği vakte kadar bu şekil üzere bırakılacağını ifade ediyor Keşşaf adlı tefsirinde. Biz bunu birazcık daha mecazi yorumlayabiliriz. Yani gerçekten zaten böyle olacaktır. İkinci durumda da bu insanlar, inkarcılar dünya hayatında Allah'ın göndermiş olduğu Resul'e, peygambere, göndermiş olduğu vahye nasıl kör olmuşlarsa, gözleri onu isteyerek görmemişse, nasıl kulaklarını tıkamışlarsa, başka bir ayette Rabbimiz onların kulaklarında tıkaçlar vardır, gerçeği duyamazlar buyuruyor. Ve dilleri bu kelam üzerine hep onu yalanlamak üzerine e, hayatlarını sürdürmüşlerse Rabbimiz de onları bu şekilde haşredeceğini ifade ediyor. Başka bir ayetinde de bunu destekleyen şu şekilde buyuruyor Rabbimiz. İsra Suresi yine aynı surede yetmiş ikinci ayet. Bu dünyada kör olan kimse ahirette de kör olacaktır. Yani buradan gerçekten kör, yani ama insanları mı algılıyoruz? Yani onların kör doğmakla, Rabbimizin onları kör ya da ama yaratmasıyla kendilerinin bir suçu mu var? Hayır tabii ki. Burada bahsedilen mecazi, yani istiare yapılmış. Yani durum nedir? İnsanlar dünya hayatında vahye körlerse, onun mesajına sağırlarsa ve onu kabul edip, ikrar etmeyip insanlara bunu anlatmıyorlarsa doğal olarak Rabbimiz de onların kör, sağır ve dilsiz olarak ahirette tekrar dirildikten sonra haşredileceğini ifade ediyor. Devamındaki ifadede yüzü koyun haşrederiz diyor. Yani yüzü koyun derken demek ki bunda bir ince e, noktası var. Yüzü koyun olmak neyi ifade ediyor? Yani düşünün mahkumları, hapishanedekileri, e, onu hücreye atacakları zaman arkalarından itip yüzü koyun atarlar. Ya da Arap edebiyatına baktığımızda, Arap diline baktığımızda yüz, diğer dillerde de böyledir, İnsanın e, temsiliyetini ifade eder. Yani yüzü insanın her şeyidir esasında. Yüzüyle insanları tanırız biz. Kaşıyla, gözüyle, şekli şemaliyle. Doğal olarak yüzünün yerlerde sürüklenmesi ifadesi onu rezil rüsva edeceğiz şeklinde de algılanabilir diyoruz. Evet, diğer e, ayetimizin devamına gelecek olursak, Bunlar yaratılacaklar, bu şekilde haşredilecekler, hesaba çekilecekler ve varacakları yer cehennemdir diyor Rabbimiz. Yani yakıcı ateş. Onun ateşi zayıfladıkça alevlerini artırırız. Şimdi cehennemi düşünmeye çalışalım. Ee, ayrıca e, bu azapla ilgili e, Kur'an'daki ifadeleri hatırlamaya çalışalım. Yani cehennemden bahsetmek kolay değil tabii ki. Ee, bahsederken e, kendimizi öncelikli olarak düşünmemiz lazım. Cehennem dediğimiz şey bir ateş. Farklı farklı isimlerle isimlendiriyor Rabbimiz onu. Sakar, Haviye ve farklı nitelemelerde bulunuyor. Yakıcı ateş olduğunu. Cehennemdeki, cehenneme giden insanların durumunun, işte oradaki yiyeceklerinin zakkum denilen ağacın meyveleri olduğunu, yani o meyvenin bir şeytanın başına benzediğini, bunlar tabii ki temsili anlatımlar ama gerçekliği de var. Ee, boğazından geçerken yırtarak midesine kadar indiğini, içeceklerinin e, irin olduğunu, insanın vücudu yaralandığında bir yerinde e, toplanan cerahat, yani pis e, bir maddenin olduğunu, onun dışında kaynar suyla beslenebileceklerini, üstlerinin e, zifiri katrandan elbiseler giydirileceğini, işte orada topuzların, e, bukağıların, e, kelepçelerin bulunup e, cehenneme atılan insanların buralara bağlanacağını, üstlerine e, bir kapakla çıkılamayacak bir durumda kapatılacağını, oranın güçlü kuvvetli meliklerin, e, maliklerinin yani meleklerin olduğunu ifade ediyor Rabbimiz. Yani düşündüğümüzde cehennemle ilgili, yani biz günlük hayatta bir elimizin kibritle yanmasına bile dayanamazken, elimiz yandığında çok şiddetli acılar çekerken e, cehennemi düşünmek, tasavvur etmek bile zor. Rabbimiz de bize anlayabileceğimiz, algılayabileceğimiz şekilde örnekler veriyor bununla ilgili. Evet, cehennem inşallah e, hiçbirimizin gitmeyeceği bir yer olur. Rabbimizden niyazımız budur. Rabbimiz bizi cennet nimetleriyle buluşturmasını, rızasına, e, rızasını kazanmamızı nasip eylesin inşallah diyoruz. Evet, onlar cehenneme atılacaklar. Kafirler, müşrikler, münafıklar. Ve cehenneme, Kamer Suresi kırk sekizinci ayette ifade edildiği gibi o gün cehenneme yüzüstü sürülecekler buyuruyor Rabbimiz. Evet, diğer ayetimize geçecek olursak doksan sekizinci ayet.
Bu ayetlerimizi inkar etmeleri ve kemik haline gelip ufalanıp toprak olduktan sonra yeni bir yaratılışla tekrar mı diriltileceğiz demeleri sebebiyle onların cezasıdır. Yani bu cehennem azabı, bu ateşi zayıfladıkça alevlerinin artırılması, ona vurgu yapmadık gerçi. Cehenneme atılıyor e, oraya hak eden insanlar diye düşünün. E, cehennemin e, ateşinin azalması durumu gerçekleşebilir mi? Rabbimiz böyle buyuruyor. Azaldığı zaman onu tekrar harlayacağız. Yani insanların dünyada sürekli Allah'ın kelamını, Kur'an'ı, vahyi nasıl inkar ettilerse daha sonra birazcık durağanlaşıp bir şey söylemedikleri gibi cehennem ateşinin de bazen harlanıp bazen hafifleyeceği, bazen daha da şiddetleneceği, e, oradaki insanların, tekrar cehennem tasvirlerine döndük ama yavaş yavaş zihnime geldikçe ifade edeyim. Ölüm diye bir şeyin olmadığı, oradaki insanların ölmeyi talep ettikleri, artık dayanacak gücümüz, takatimiz kalmadı, artık bize ölüm gelsin dedikleri ama derileri her yanışında tekrar onlara tekrar deri giydirildiği, azabın sürekli tadıldığı, e, soğuk ve sıcağın, karanlıkların, dumanın ve yaşanmaz bir ortamın bulunduğu cehennemden bahsediyoruz. Evet, bu insanlar bu cezaya neden çarptırılıyorlarmış? Ayetlerimizi inkar etmelerinden dolayı. Yani vahiy, peygamberi inkar etmelerinden dolayı böyle bir azaba çarptırılıyorlar. Ekstradan onların cümlesini de Allah Celle Kur'an'a almış. Kemik haline gelip ufalanıp toprak olduktan sonra yeni bir yaratılışla tekrar mı diriltileceğiz demeleri sebebiyle onların cezası budur diyor Rabbimiz. Yani yeniden diriltileceklerine, ahirete inanmıyorlar. Yani sadece bu dünya var. Hedonist bir şekilde bütün zevklerimize ulaşırız. Bu dünyada yaşarız ve ölürüz. Bizi öldüren sadece zamandır. Onların çeşitli ifadeleri. Bunun dışında da bir yaşam yoktur. Yani Allah'ın e, vahyinde ifade etmiş olduğu Allah'ın varlığı ve birliği, tevhid, gönderdiği peygamber ve ahiret inancına inanmadıklarını ifade ediyorlar. Bundan dolayı da bu ellerine alıyorlar mesela. Hepiniz örneği hatırlarsınız siyerden. Bir kemik parçasını ve ufalıyor. Bu toz toprak olmuş şeyi mi Allah diriltecek? Haşa diyorlar. Tabii ki Rabbimiz de Buna cevaben diğer ayette diyor ki, gökleri ve yeri yaratan Allah'ın onların benzerlerini de yaratmaya ve onlara hiç şüphesiz bir ecel tayin etmeye gücünün yettiğini görmüyorlar mı? Buna rağmen zalimler yine de küfürlerinde direnmektedirler. Bir de başka bir ayeti hatırlayalım. Naziat suresi yirmi yedinci ayet. Sizi mi yeniden yaratmak daha zordur yoksa göğü mü? Şimdi kıyasladığımızda gökyüzü muhteşem bir şey. Gündüz hali, gece hali fark etmiyor. Gündüz aydınlık, masmavi bir ortam, güneş var, bulutlar var. Baktığımızda böyle içimizi ferahlatan bir ortam. Gece bakıyoruz eğer şehirde değilsek, doğal bir ortamdaysak milyonlarca yıldızı gözlemliyoruz. Bu da ne diyor Rabbimiz? Bu koskoca alemi yaratmak mı, gökyüzünü yaratmak mı zor bir şey? Yoksa bizim milyarlarca yarattığımız insanın bir tanesini tekrar diriltmek mi? Tabii ki bu akla muhaldir diyor Rabbimiz. Yani bunu yaratmak e, kıyas yapıyor. Onların da insanların da anlayabilmesi için diğerinden daha zor olması gerekir. Siz de düşünürseniz bunu akledersiniz diyor. Evet. Ve insanların ne olduğunu, neden böyle yaptıklarını da sonunda açıklıyor. Buna rağmen zalimler yine de küfürlerinde direnmektedirler. Yani gerçeği gördükleri halde kafirliklerine, bu gerçeği örtmeye devam etmeye, hayatlarını bu yolda harcamaya devam etmektedirler buyuruyor Rabbimiz. Evet, yüzüncü ayete geldiğimizde de ki Rabbimin rahmet hazinelerine sahip olsaydınız yine de harcamaktan korkardınız. Gerçekten insan çok cimridir. Evet, bu rahmet hazineleri derken Rabbimizin bize bahşettiği sayamayacağımız kadar milyonlarca, milyarlarca nimeti var. Kendi vücudumuzdan başlayarak gözler, kulaklar, kalpler size verdik diyor Rabbimiz. Damarlarımızı düşünün. Dünyanın etrafını iki defa dolaşacak uzunlukta bir boru sistemi var vücudumuzda ve bununla kan hareket ediyor. Bu kanın içerisinde oksijen vücudumuzun her alanına ulaşıyor ve böylece Rabbimiz bize yaşam dediğimiz hayatımızı veriyor. Sayamayacağımız kadar e, kirpiklerimizden, e, göz kapaklarımızdan e, ya da evrenden, bütün alemden bunların örneklerini görebiliriz. Bütün nimetlerini. Bunlar sizin elinizde olsaydı diyor Rabbimiz, kimseye vermezdiniz, sadece kendinize saklardınız diyor. Burada hem müşriklere bir atıf var. Geçen haftadan hatırlarsanız onlar peygamberimizden çeşitli mucizeler istemişlerdi. Neydi bunlar?
bir pınarlar fışkırtmasını, işte Mekke Vadisi'nin e, açılmasını ve orada tarım arazileri olmasını ya da işte göğe çıkmasını, melekleri ve Allah'ı kendilerine getirmelerini, e, altından bir evlerinin olmasını istiyorlardı. Bu şekilde istekleri vardı. Diyor ki bunlar sizin de olsa bunlarla ilgili cimrilik yapardınız ve bunları paylaşmazdınız, diğer insanlara sunmazdınız buyuruyor Rabbimiz. Ve daha sonra ayetin devamında hepimizle ilgili, bütün insanlıkla ilgili, bütün insan tekinin özelliğiyle ilgili bir vurgu yapıyor. İnsanların çok cimri olduğunu ifade ediyor bize. Yani bizler D N A'mızda Allah'ın bize vermiş olduğu fıtratın içerisinde cimrilik diye bir özelliğimiz var. Hepimizin var. Başka ayetleri hatırlayacak olursak kurtuluşa erenlerin de Rabbimiz tarafından kimler olduğunu, bu cimriliğinden kurtulup infak eden, kendine Allah'ın verdiği nimetleri diğer insanlarla, ihtiyaç sahipleriyle paylaşan insanlar olduğunu, Allah yolunda harcayan insanlar olduğunu ifade ediyor Rabbimiz. Kurtuluşa ermek için cimrilikten kurtulmamız gerekiyor diyor Rabbimiz. Evet, duamız da böyle olsun. Rabbimiz inşallah bizleri cimrilik eden kullarından değil, cimrilikten kurtulan, infak eden, cömert olan kullarından eylesin diyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar diyorum. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.